Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bir konuda dertliyim. Derdimi dile getirmek istedim. Arkadaşlar, size son bir çağrı yapıyorum. Eğer o çağrının karşılığında kimse yine çocuklarını sanayilere vermezse bu sefer gençlere çağrı yapacağım. Çünkü durum vahim. Sanayi sitelerinde çırak yok. Hiç yok. Okullarda durumlar belli. Çoğu çocuklar okuyamıyor. Sonra rotasız bir insan oluyor. Rotasız bir insan ne demek? Hamido çalıştırma onu. Rotasız bir insan mesleği, zanaatı elinde olmayan bir insan. Onun için mesleği ve zanaatı olan bir insanın her zaman rotası olur. Hiçbir sıkıntı yaşamadan bu dünyada hayatını devam ettirir. Ama anne baba bu dünyadan göçüp gittikten sonra o çocukta meslek yoksa, herhangi bir şey yoksa o çocuk ne yapacağını bilmez. Yani çok büyük bir sıkıntılar yaşar ondan sonraki hayatında. Onun için arkadaşlar, çocuklarınıza bakın. Okuyorlarsa okutun. Yani okumak çok güzel bir şey. Ben okumak isterdim. Ama hayat şartlarımız bize okumayı nasip etmedi. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Okumayan çocuğunuz varsa sanayi sitelerine, meslek dallarına, yani adam akıllı ayakta durabilecek bir meslek dallarına çocuklarınızı verin. Yazık etmeyin. Ben bakarım, ben onun geleceğini kurarım demeyin. Bir tane iki tane daire alırım, bir tanesinde oturur, bir tanesi kira geliri olur demeyin. Çünkü yeri gelir o oturduğu daireyi satmak zorunda kalır. Bu sefer kendisini hayatta devam ettirecek parayı kazanamayacak duruma geldiği zaman bu sefer çok büyük bir sıkıntılar doğar. Allah rızası için velilere sesleniyorum. Diyorum ki çocuklarınızı meslek dallarına verin arkadaşlar. Şu anda ülkemizde mesleklerde sıkıntı var. Sanayi sitelerinde, mobilya atölyelerinde, marangoz, demirhane atölyelerinde, her yerde, bütün meslek sektörlerinde sıkıntı var.
Ve şu anda bizim açığımızı yurt dışından gelen insanlar kapatıyor. Yarın bir gün onlar memleketlerine, vatanlarına döndükten sonra esas sıkıntı orada doğacak. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Türkmenistanlılar, Afganistanlılar, Cezayirler gelmiş burada. Orada meslek sahipleriydi. Burada şu anda çocuklarını zanaata vermeyen insanların açığını bu üç tane ülke, tabi Suriye'den gelen insanlar da var. Bu dört tane ülke şu anda bizim meslek dallarındaki açığımızı kapatıyor. Ama onlar yarın bir gün vatanına, ülkesine döndüğü zaman çok büyük bir sıkıntı doğacak. Çocuğunuz okumuyorsa, baktınız mahallede arkadaşlarıyla zaman geçiriyorsa hiç zaman kaybetmeyin. Vakit şimdi, vakit şu anda. Hemen elinden tutun, sanayi sitelerine, meslek dallarına götürün, çocuklarınızı verin. Bak yani gerçekten ve gerçekten yani bizim sıkıntılarımız ileride çok büyük bir şekilde doğacak. Benden yaş geçti. Ben 1-2 sene daha bu dünyada mesleğimde çalışabilirsem çalışırım. Ondan sonrasını bilemem. Onun için arkadaşlar çocuklarınızı mesleklere verin. Mesleklere verin, rotası olsun. Yarın bir gün siz yaşlandığınız zaman, o zanaat sahibi olduğu zaman, eline anahtarını, eline meslek dalını tuttuğu zaman belki de sana o çocuk bakacak. Ama mesleği olmazsa, rotası olmazsa o çocuğa kim bakacak? Onun için Türkiye'nin acı gerçekleri olmayalım. Lütfen rica ediyorum İsmail Usta olarak herkes çocuğunu meslek dallarına versin. Ama okumayan çocuğunu versin. Okuyan çocuğunun da arkasında dursun. Aslanlar gibi okutsun o çocuğu ki, çünkü ülkemizde okuyup belli bir yerlere gelip belli bir meslekleri de ayakta tutacak insanlara ihtiyacımız var. Okuyan okusun, okumayan mesleğini zanaata versin. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.